Özellikle bu yüz yirmi beş cc altı motorlar var. Şimdi Türkiye'de iki tekerlekli kullanım arttı. Hı hı. Yani bisiklet yolları yapılıyor, yapılmaya devam ediyor. Bisiklet sayısı artıyor, motosiklet sayısı artıyor. Tabii yüz yirmi beş cc altı motorlar da, yani şehir içi günlük kullanılan motor sayısı da arttı. Ve birçok insan hem arabası var hem motoru var. İşte ben diyor hem motor ehliyetine girmek durumunda mıyım? İşte bunu almak durumunda mıyım? Biz de hem Milli Eğitim Bakanımızla konuştuk. Çünkü sürücü kursları onların, yani onların kontrolünde. Biz de bunların ehliyetlerinin ve bunların kullanımının sahibi bir bakanlığız. Yani kimin ne kullanacağının, ne kullanmayacağının ölçüldüğü, değerlendirildiği bir bakanlığız, ayrıştırıldığı bir bakanlığız. Şimdi orada arkadaşlarımız çalıştılar, Emniyet Genel Müdürlüğümüz çalıştı, jandarmanın da trafiğiyle beraber çalıştılar ve ben de Milli Eğitim Bakanımızla da konuştum. Bundan sonra yüz yirmi beş C C'nin altındaki motorlar B sınıfı ehliyetle kullanılabilecek. Bu konudaki çalışmalar belli bir noktaya geldi, hazırlığı yapıldı ve arkadaşlar da düğmeye bastılar. Sadece bir iki tane ders alabilecekler. Yani ek bir dersle, motosikletle alakalı ek bir dersle bunu sağlayabilecekler. Onun için ayrı bir motor ehliyeti almaya da gerek kalmamış e, olacak.
Gerek kalmayacak.
Hayırlı olsun.
Motor dünyası da kendine ait farklı bir dünya. Bir motor dünyası var, bir de ihtiyaçtan dolayı motor kullananlar var.
Doğru. Tutku.
Yani özellikle Anadolu şehirlerinde de bu çok kullanılıyor.
Doğru.
Ya bizim açımızdan kayda girmesi önemlidir. Yani biz yani B tipi ehliyetle kullanılabiliyor, kayda giriyor.
Hayırlı olsun.
Sorduğumuz zaman benim ehliyetim var deyince bize yetiyor. Hı hı. Elbette ki bu sağlandığı zaman iyi bir durum olacağı kanaatindeyiz.